Marmaris Belediyesi'nin iki milyar altı yüz milyon liralık ceza kesmekle yetinmeyip yıkım kararı aldığı Kızılbük Koyu'ndaki korkunç katliamı yerinde inceledi.
Burası bir Türkiye'nin turnusolu. Şu anda tamamı kanunsuz buranın.
Çekmez misin? Kapatır mısın?
Basın ve ifade özgürlüğü anayasal güvence altındadır.
Tamam, vermiyorum efendim. Tamam, ben zaten yetkili de değilim.
Tamam, siz verecek cevabınız yoksa o ayrı bir konu.
Tamam. Yet Dündar Bey'e de selam söyleyin, Uğur Dündar Bey'e selam söyleyin. Kapatın.
Burası eşsiz harikalar diyarı Güneybatı Anadolu'nun en güzel yerlerinden Marmaris. Bu alan deniz dahil milli parklar kapsamında. Ormanla denizin kucaklaştığı Kızılbük mevkiine beton ormanı diktiler.
Mevzuata aykırı kanunların etrafından dolanan ve bir yağma projesiyle karşılaştık. Burada hepimize ait olan Milli Park birilerine peşkeş çekildi. Şurada bir burun vardı, burun yok. Şu binanın önünde bir tepe vardı, tepe yok. Yani onların hepsi dinamitle patlatıldı.
Ne oldu onlar?
Kıyının yapısı değişti, morfolojisi değişti. Bu yasalara göre suç.
İnşaat atıkları denizi böyle kirletiyor.
Marmaris Belediyesi de buraya denizi doldurdukları için kıyı kanununa aykırılıktan ceza kesti. Tahminimce yüz milyon üzeri bir ceza kesti. Fakat hala denizi doldurmaya devam ediyorlar.
Devasa borular var denizin dibinde. Kaçak döşendi.
Kıyı yapılaşması ve derin deşarj borularıyla denize salınan inşaat atıkları kirliliğe yol açtı. Çevreciler alanın ortasındaki eski yapının da depreme dayanıksız olduğunu öne sürdü.
otuz beş sene önce yapılmış bir bina. Deprem yönetmeliği yok. Radyo temel yok. Güçlendirme ruhsatı yok. Hiçbir şey yapılmamış. beş altı katlı bir binanın üzerine beş altı kat daha çıktılar. Burayı devre mülk yaptılar, halka sattılar. Çürük bina o insanlara mezar olacak.
Şirket kendisine ait olmayan Milli Park kapsamındaki on beş hektarlık bölgeyi de talan etti.
Şurada gördüğünüz üzere hayati tehlike bile var. Burada bir kayalar şuradan düşmek üzere zaten parçalanmış bir şekilde duruyor.
İmar planlarına ve kıyı kanununa aykırıdır.
Bu arada çevreciler hukuk zaferine ulaştı. Muğla üçüncü İdare Mahkemesi Sinpaş'a verilen izinlerin yasalara aykırı olduğuna hükmederek ruhsatları iptal etti.
Göreve geldikten sonra aslında biz kucağımızda bir bomba bulduk. Denetlemeye gittik zabıta ekiplerimizde, imar ekiplerimizde. İnşaatın devam etmesinin yanı sıra bölgedeki imara, hukuka aykırılıkları tespit ettik. Yani toplamda biz elli sekiz adet ruhsatı iptal etmiş olduk. Şu anda inşaat ruhsatları olmayan, bu, e, imara aykırılıkları bulunan, bizim tarafımızdan mühürlenmiş, iki milyar altı yüz milyon T L cezası kesilmiş, e, bir yapıyla aslında, e, karşı karşıyayız. Akabinde de yıkım kararı alınacak. Aslında şu anda oranın kapalı olması lazım. Yani inşai faaliyetin bulunmaması lazım.
Marmaris Belediye Başkanlığı mahkeme kararına dayanarak inşaat ve iskan ruhsatlarını iptal etti, alanı mühürledi. Fakat buna karşın hummalı şekilde inşaat faaliyetlerine devam ettikleri görülüyor.
Biz Cumhuriyet Başsavcısıyla da görüştük. Dedik ki biz burada bu garabeti istemiyoruz. Mahkeme kararı var. Neden buraya bir şey yapılmıyor?
Her mahkeme kararının uygulanmadığı gün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin itibarının zedelenmesi anlamına gelir ve kaymakam da vali de bundan sorumlu olur harekete geçmezse.
Devletin egemenliğine, yani kanun koyma ve kanunu uygulama erkine kafa tutar şekilde çalışmaya devam ediyorlar ve basına duyuru geçiyorlar. Biz burayı Nisan'da açacağız, müşterileri alacağız diye.
Şu anda neredeyiz biz?
Biz Marmaris Milli Parkı'ndayız ama burası Milli Parkı.
Burası Milli Park alanı mı? Ama yol yapmışlar. Kim yaptı bu yolu?
Evet, Sinpaş yaptı. Biz, ama biz şu anda Sinpaş Cumhuriyeti'nde yürüyoruz.
Buna hakları var mı?
Burada kanun yok. Burada yasa yok.
Bir kapı inşası görüyorum.
Burası kamusal alan. Kendi tapulu parsellerinde değiliz daha. Hepimize ait olan bir yere bir kapı kurmuşlar.
Bu yolu kendi parsellerine ulaşmak için talan ediyorlar. Yol açıyorlar, dağları tıraşlıyorlar, doğanın halini görüyorsunuz. Burası milli park yani. Burası vatan toprağı.
Burası şu anda Milli Park. Ve siz hangi yetkiyle bu engellemeyi yapıyorsunuz?
Bekleyin, polis gelsin, polisle beraber gidersin.
Tamam.
Vatan toprağı dediğimiz Milli Park'ı işgal ediyorlar.
Şirketin güvenlik personeli halka ait olan Milli Park'a halkın girmesine engel oluyor.
Evet, gördüğünüz gibi ceza kanununda yeri olan milli park.
Biz yetkililere sesleniyoruz. Mahkeme kararlarını uygula. Hukuka aykırı davranma. Milli Park'ı boşalt. Sinpaş'ın kaçak inşaatını durdur. Milli Park'ı tekrar halkın kullanımına aç.
Marmarisli doğa ve yaşam hakkı savunucuları mahkeme kararlarının uygulanması ve kaçak inşaat faaliyetlerinin durdurulması için Atatürk Meydanı'nda protesto eylemi yapıyor.
Kentini seven, kentine sahip çıkan, çocuklarının geleceğine sahip çıkan altı bin vatandaşımız imzalarını verdi. O imzaları bugün sabah valiliğe teslim ettik. Şimdi bir nüshasını Sayın Kaymakam'a da teslim edeceğiz.
Şimdi gözler Muğla Valiliği ve Marmaris Kaymakamlığı'nda. Bu hazin hikayenin başlangıcı bin dokuz yüz seksen yedi yılına dayanıyor. Emin Hattat adlı iş insanı o bölgeyi alıyor. Hatta Orman Bakanlığı'ndan tahsis de e, alıyor. Sonra o tahsisler iptal ediliyor vesaire. bin dokuz yüz doksan üç yılında bu ortadaki kaba inşaatı tamamlıyor. yedi katlı bir otel inşaatı yapıyor. bin dokuz yüz doksan altıda mühürleniyor. Yıllar geçiyor. Yıllar geçtikten sonra iki bin altı yılında bu şirketle e, iş gör-, e, satış görüşmelerine başlıyor Emin Hattat ve Sinpaş'a satıyor. Aralarında ticari anlaşmazlıklar yaşanıyor, mahkemelik oluyorlar.
Olabilir.
O bizi ilgilendirmez. Bizi üstün kamu yararını gözettiğimiz bu vatan toprağı, bu orman, bu deniz ve bu halk ilgilendirir ve biz de objektifimizi buraya çeviriyoruz. iki bin dört iki bin on dokuz yılları arasında Marmaris Belediye Başkanlığı yapan Ali Acar, ranta geçit vermeyen dürüst ve namuslu bir e, belediye başkanıydı. E, bu şirket ilgili birçok A K P'li bakanlıktan yol aldı ama imar durum belgesi ve inşaat ruhsatları söz konusu olduğunda dönemin C H P'li Marmaris Belediye Başkanı Ali Acar'a takılıyordu. Acar hukukun gereğini yerine getiriyor ve geçit vermiyordu. Ta ki iki bin on dokuz yılına kadar beklenmedik bir şey oldu. Sürpriz şekilde Ali Acar tekrar aday gösterilmedi. Mehmet Oktay isimli şahıs aday oldu.
Şimdi Ali Acar Cumhuriyet Halk Partisi'nden belediye başkanıydı.
Evet.
Yerine aday gösterilen Mehmet Oktay da o da Cumhuriyet Halk Partiliydi.
Evet ve şimdi de öyle. Ee, C H P'li Ali Acar aday gösterilmedikten sonra yerine gösterilen C H P'li Mehmet Oktay belediye başkanlığına başladıktan kısa süre sonra halkı şaşırtıcı derecede e, bu şirkete ruhsatlar vermeye başladı. İmar durum belgesi verdi, inşaat ruhsatı verdi. Öyle ki e, bunu başkanlığının son anına kadar sürdürdü. Tekrar aday gösterilmedi. iki bin yirmi dört seçiminde Mehmet Oktay şöyle, iki bin yirmi dörtte tekrar aday gösterilmiyor ve Sayın Acar Ünlü'nün adaylığı açıklanmıştı.
Son anı derken
Sanırım Şubat ayıydı adaylığınız açıklandığında. Mehmet Oktay artık belediye başkanlığının sona erecek olmasına rağmen Son mesai gününde yirmi dokuz Mart iki bin yirmi dört gününde dahi bu şirkete ruhsat vermeye devam etti.
Yani otuz bir Mart seçimlerinden önceki son mesai günü.
Evet, mesai günü. Üstelik bitmemiş bir inşaata oturma ruhsatı, iskan ruhsatı vererek. Daha sonra Acar Ünlü Marmaris Belediye Başkanlığı'na geldi ve onun da hukukun gereğini uyguladığını görüyoruz. İsterseniz ben bu şirketin projesi, bakın e, az önce gördük, birazdan yine göreceğiz, devasa yapılaşmayı oraya yaptılar. Şu koyu da dinamitlerle patlattılar, kazdılar, çeviriyorlar, iskeleler yapıyorlar. Ya bunları yapma hakları yok. Devam edelim bir sonraki görselle.
Hakikaten cennet bir yurt köşesi.
Evet, iki parselden oluşuyor. Bir şu tepede küçük parsel var. Bir de esasen en büyük yapılaşma burada oluyor. Ve inşaat ruhsatlarının tamamı bu parseldeki, yani iki bin beş yüz on sekiz numaralı parseldeki tamamı mühürlenmiş durumda. Ruhsatlar iptal edilmiş durumda. Hepsi kaçak duruma düşmüş halde. Fakat izledik, harıl harıl burada inşaat faaliyetlerini sürdürüyorlar. Bir sonrakine geçelim hızlıca arkadaşlar. İşte ortaya bu tablo çıkıyor. Şimdi az önce sivil toplum kuruluşu temsilcileri de anlattı. bin dokuz yüz doksan üç yılında kaba inşaatı tamamlanan otel burası. Şu ortadaki.
Evet.
yedi katlıydı, üzerine üç kat daha eklendi. O zaman bin dokuz yüz seksen sekizde başlanıyor bu inşaata. doksan üçte bitiyor. Deprem yönetmeliği yoktu. Depreme dayanıksız olduğuna yönelik e, iddiaları Muğla üçüncü İdare Mahkemesi'nin bilirkişisi de dava dosyasına koydu. Mutlaka burada bir e, depreme dayanıklılık araştırması yapılması gerektiğini bilirkişi bütün bilimsel temelleriyle yazmış, mahkemeye de sunmuş durumda.
O yukarıdaki tıraşlanmış bölgeler ağaç katliamının olduğu yerler mi?
Ancak evet or- oralar şuna önemli bir cümle ekleyeyim izninizle Uğur abi. E, bu eski otel inşaatı üzerine üç kat eklenen, Sayın Başkan, belediyenize güçlendirme ruhsatı başvurusunda bulundular mı? Herhangi bir başvuruları olmadı. Güçlendirme ruhsatı başvurusu yok bu binanın. Çok önemli ve üst üste deprem fırtınaları oluyor Santorini'den bugünlere.
Tabii tabii tabii.
Birinci kuşak deprem bölgesinde yer alıyor Marmaris. Evet, o bahsettiğiniz yerler, işte buralara yol açıyorlar. Milli Park. Şurası onların parseli ama buraları hep böyle yol açıyorlar. Bir sonraki görsele geçelim arkadaşlar. Evet, burada da yarattıkları deniz kirliliğini görüyoruz.
Eyvah, eyvah, eyvah.
İnşaat atıkları.
Eyvah.
İnşaat atıklarının denizi nasıl kirlettiğini görüyoruz. Bakar mısınız şu hale Uğur abi? Yani e, ve buna devam ediyorlar.
İnsanın yüreği sızlıyor.
Değil mi? Bir sonraki görselde bir şey anlatmak istiyorum. Burası ayrı bir önem taşıyor. Bakın e, kuş bakışı e, bir e, görünüm bu. Marmaris'in merkezi. E, söz konusu yer burada yer alıyor. Marmaris Körfezi gördüğünüz gibi kapalı bir koy, yirmi altı kilometre kare çapında. Tek bir boğazı var. Akıntı yeterli değil, sirkülasyon zayıf. Marmaris'in e, denizin sağlığını oradaki Poseidon çayırları sağlıyor. Bunlar oksijen üretiyor. bin dokuz yüz doksan üç yılında Barcelona'da imzalanan uluslararası sözleşme gereği koruma altında. Süleyman Demirel'in Cumhurbaşkanlığı dönemindeydi yanılmıyorsam, Türkiye Cumhuriyeti Devleti de imza atmıştı.
Evet.
Buradaki az önce gördüğümüz o kirlilik Poseidon çayırlarını örtüyor. Üstünü kapatıyor. Oksijeni kesiyor. Öldürüyor.
Doğanın dengesi allak bullak oluyor.
Allak bullak oluyor. Ve Kocaeli İzmit Körfezi örneğini unutmayalım. İzmir Körfezi on yıllardır milyarlarca lira harcanıyor temizlenmesi için, o kokudan kurtulması için. Haliç'i unutmayalım. Burası ise dediğim gibi yirmi altı kilometre çapında küçücük bir körfez. Kısa sürede o dibe çöktükten sonra Poseidon çayırları yok olduktan sonra koku başlar. Burası bilim insanlarının deyimiyle foseptik çukuruna döner. Şunu da unutmasın hiç kimse. Marmaris'i Marmaris yapan belirttiğiniz gibi eşsiz harikalar diyarı olması, o habitatı. Orman, deniz, bu doğa yoksa turizm yok. Turiz, e, turizm yoksa iş de yok, aş da yok. O otelciler ne yapacak denize girilemedikten sonra? Bir sonraki kareye ilerleyelim, sonra da noktalayalım. Şimdi bu insanlar ne yapıyor? Sivil toplum kuruluşu temsilcileri, doğa ve yaşam hakkı savunucuları nöbet tutuyorlar. Burası Marmaris Kaymakamlığı. on altı gündür burada bekliyorlar. Az önce de ifade ettiler. Diyorlar ki, Sayın Kaymakam, Sayın Vali, lütfen mahkeme kararlarını uygulayın. Orası mühürlü. Orada ruhsatlar iptal edildi. Orada inşaat faaliyetinin olmaması lazım. Gündüz gece çalışıyorlar. Bu inşaat faaliyetlerini durdurun. Mahkemenin ve devletin ilçedeki idare amirliği olan belediyenin verdiği kararların gereğini yerine getiriyor diyorlar. Bunun için eylemler yaptılar. altı bin iki yüz imza kısa sürede toplayıp teslim ettiler. Dilekçe sundular. Bir sonraki yazıyla aslında cevabı da görelim. Bu insanlar ne bekliyor? Adalet.
Adalet.